Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 2019 yökdil Sosyal Bilimler kısmının 3. 10 soruluk kısmının çözümleri için birlikteyiz ve şıklarımıza bakacak olursak A seçeneğinde include, include içermek, raise, raise artmak ve çocuk yetiştirmek gibi anlamları var. Ve pair, evet pair ortaya çıkmak, grow yetiştirmek, büyümek ve control, kontrol etmek. Evet, metnimize bakacak olursak part of listening to what others are saying, blah blah, observing how they say it. Evet, buraya kadar olan kısmı çevirecek olursak başkalarının diyor. Bakın başkalarının ne söylediğini dinleme kısmı ya da söylediği şeyi dinleme kısmı onların nasıl söylediğini, evet onların onu nasıl söylediğini gözlemlemeyi içerir. Evet, include içermek arkadaşlar. İçerir diyecek. Ve devamında even when we say nothing, our bodies talk, sometimes they even shout. Evet. Biz diyor arkadaşlar hiçbir şey söylemediğimizde bile vücudumuz konuşuyor. Evet. Biz hiçbir şey söylemediğimizde bile vücudumuz konuşuyor. Bazen, evet, bazen bağırır bile diyor. Hatta bağırır. Evet. Research ile başlayan kısım 22. sorunun kısmı. Biz 21 için A seçeneği diyoruz. Evet, devam ediyoruz metnimizi çevirmeye. Research shows that more than half of what we communicate blah blah through our body language rather than our words. Evet, bu kısımda ise araştırmalar diyor arkadaşlar. İletişim kurma şeklimizin, evet, araştırmalar iletişim kurma şeklimizin yarısından daha fazlasının kelimelerimizden ziyade, bakın rather than, den ziyade, kelimelerimizden ziyade vücudumuz yoluyla, bakın boşluktan sonra bir edat var arkadaşlar. Boşluktan sonra ne yoluyla bir şey yapılır. Bakın present ifade present şekilde devam ediyor. Burada bir pasif ifade arayacağız ve present ifade A seçeneği aktif present olsa da C'de geçmiş zaman yine hem aktif hem present perfect tense ve şimdiki zaman E seçeneğinde bakın hem presentlik hem pasiflik ifadesini B'de görüyoruz. Bu kısmın çevirisini yapacak olursak research'ten itibaren araştırma diyor. Araştırmalar iletişim kurma şeklimizin yarısından daha fazlasının kelimelerimizden ziyade vücut dilimiz yoluyla iletildiğini göstermektedir diyor. Bakın göstermektedir şeklinde devam ediyor. B seçeneği diyoruz. Evet, 23. soruda therefore ile olan kısımdan itibaren devam ediyoruz. Böylece bu yüzden diyor. Therefore we must also become aware of body language, facial expressions and tone of voice. Evet, tone of voice blah blah. We do not wish to create a wrong impression. Evet, burada arkadaşlar böylece bu yüzden diyor biz aynı zamanda vücudumuzun diyor vücut dilinden haberdar, vücut dilinden işte yüz ifadelerinden ve ses tonundan haberdar olmalıyız diyor. Bakın, haberdar olmalıyız. Burada bir modal ifadesi var. Devamında boşluktan sonraki kısımda biz diyor yanlış bir izlenim, impression izlenim, yanlış bir izlenim oluşturmak istemiyoruz diyor. Bakın, istemiyorsak, if eğer, sesa, as soon as mermez anlamında, once bir zamanlar, bir defasında gibi veya though e rağmen zıtlık bağlacı arkadaşlar ve while iken, bu da zıtlık bağlacı ve bakın if ifadesi diğer tarafta boş if'in olmadığı ana cümlede ilk kısım için bahsediyorum arkadaşlar. Modal ifadesi de bize ipucu veriyor. A seçeneği diyoruz. Bu kısmın çevirisini tekrar yapacak olursak bununla, böylece vücut dili, yüz ifadeleri, ses tonundan da haberdar olmalıyız. Eğer yanlış bir izlenim oluşturmak istemiyorsak diyor arkadaşlar. 23 için A diyoruz. 24'te ise şıklarda arkadaşlar similarly benzer şekilde, consequently sonuç olarak, otherwise aksi takdirde, besides dahası, üstelik, moreover yine aynı şekilde üstelik, ayrıca gibi anlamlara sahip, bununla birlikte gibi also ile benzer anlamda arkadaşlar. Ve kaldığımız yerde devam ediyoruz yine. This ifadesinde devam ediyoruz. This might end up sending mixed messages and creating more misunderstandings. Evet, burada arkadaşlar bunlar diyor kelimelerle söylediğimiz şeyle eşleşmemeli diyor. Bakın, bunlar kelimelerle söylediğimiz şeylerle eşleşmemeli. Boş eşleşmelidir. Düzeltiyorum. Eşleşmelidir diyor. Devamında ise iki noktalama işareti arasında bir ifade var ve diğer ifade bizim için de önemli arkadaşlar. Biz diyor, bakın boşluktan sonraki kısmı da bakacak olursak bizler karışık mesajları göndermeyi, evet karışık mesajları göndermeyi ve daha fazla yanlış anlamaları ya da yanlış anlayışları, işte yanlış anlamaları oluşturmayı diyor durdurabiliriz. Durdurabiliriz. Bakın aksi takdirde işte durdurabiliriz şeklinde C seçeneği burada daha uygun arkadaşlar. Yine tam çevirisini yapacak olursak bunlar kelimelerle söylediğimiz şeylerle eşleşmelidir diyor. Aksi takdirde daha fazla yanlış anlamaları oluşturmayı durdurabiliriz diyor. Burada C seçeneği diyoruz. Evet, devam ediyoruz çevirimize. For example, örneğin diyor. Bakın as long as if grubu bir bağlacı arkadaşlar. As long as dığı sürece anlamında ve you'dan sonraki kısım bakın fiilimiz şimdi geniş zaman arkadaşlar. Geniş zamanlı ifade ve if grubunda geniş zamanlı ifade. Diğer tarafta biz modal'lı bir yapı arıyoruz ve bu da Should have done değil arkadaşlar. Would guess, bu ifadeleri de eliyoruz. If'in diğer type 2 ve type 3 olan kısmıyla ilgili. Have guessed ifadesi de değil. Could be guessing. E seçeneği de eliyoruz. Bakın had better. Yani diğer tarafta could, should, ondan sonra arkadaşlar had better gibi, will gibi artı fiilin birinci hali guess, tahmin etmek ifadesini de görüyorsunuz. Bu şekilde kullanım var. Okuyalım önce. For example, as long as you want to make an assertive statement, you blah blah what the other person is thinking and keep your expression friendly. Evet. Örneğin diyor. Örneğin siz iddialı bir ifade yaptığınız süre yapmayı istiyorsanız diyor. Yaptığınız sürece yani ifade oluşturduğunuz sürece siz diyor, evet, oluşturduğunuz sürece başka bir kişinin ne düşündüğünü tahmin etmelisiniz. Evet, ne düşündüğünü ve onu arkadaşça nasıl ifadenizi nasıl düşündüğünü tahmin etmelisiniz ve ifadenizi sıcakkanlı bir şekilde sürdürmelisiniz diyor ve had better guess. Evet, had better guess, had better melimalı anlamında yapsa, tahmin etseniz iyi olur anlamında ifademiz, cevabımız D seçeneği. Evet, diğer metnimiz de şöyle başlıyor arkadaşlar. Like many English novelists, George Eliot to novel writing relatively late in life. Evet, pek çok İngiliz romancı gibi George Eliot da, bakın George Eliot da yaşamının sonunda nispeten yaşamının sonunda roman yazmaya bakın roman yazmaya diyor ve devamında 1859'lardan bahsediyor. Geçmiş zaman ve vefat etmiş bir kişi arkadaşlar George Eliot. Demek ki geçmişle ilgili bahsederken past tense'e gidiyoruz. Simple past tense ve bu da A seçeneğinde var. 26. soru için A seçeneği diyoruz. Pek çok İngiliz romancı gibi George Eliot da diyor yaşamının geç zamanlarda nispeten roman yazmaya başladı diyor. 27'de ise şıklarda until e kadar, when dığı zaman, even if sesa bile, after sonra ve whereas halbuki, oysaki zıtlık bağlacımız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. She ile olan kısımda devam ediyoruz. She was 40. Blah blah. Her first novel Adam Bede was published in 1859. Evet, o 40 yaşındaydı diyor. Bakın 40 yaşındaydı. Ve devamında onun ilk romanı Adam Bede 1859'da yayınlandığı zaman, evet en uygun arkadaşlar Bursa, yayınlandığında 40 yaşındaydı diyor.
Evet, 28. soruda ise yet, şıklardan yet fakat, for instance örneğin, however ancak, such as örneklemelerde gibi anlamında, for instance ve burada instance ve such as arkadaşlar benzer anlamda, o da örneklemelerde kullanılır. Therefore böylece, bu yüzden gibi anlamlara sahip. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. The lives of her characters are blah blah viewed from this well-developed perspective and extensive experience. Evet, karakterlerinin yaşamları. Bakın hayatından bahsetmişti ve devamında karakterlerin yaşamları diyor. Bu iyi gelişmiş ya da iyi geliştirilmiş diyebiliriz. Perspektif ve yaygın deneyimden, evet, yaygın deneyimden görülür diyor. Yani bakış açısıyla ilgili görülür. Bununla birlikte arkadaşlar, böylece, bu yüzden, bununla birlikte burada E seçeneği diyoruz 28 için. Evet, 29'da ise arkadaşlar as early as, e kadar erken, bakın as as benzerlik ifade eder. Bir şeyin başka bir şeye eşit olması veya onun kadar aynı şekilde olması, e kadar erken. Early enough yeterince erken, much earlier çok daha erken, earlier'den den daha erken, bakın den daha erken comparative form yani kıyaslama. So early as de as as'in benzer anlamı, olumsuz cümlelerde kullanılan şekli e kadar erken diye söyleyebiliriz. Kaldığımız yerden devam edecek olursak this point of view was emphasized by her practice of setting her stories back in time to the period of her own childhood or even blah blah blah. Evet, burada arkadaşlar bu bakış açısı diyor. This point of view, bu bakış açısı onun hikayelerini zamanın gerisine, evet, onun hikayelerini zamanın gerisine kendi, evet, zamanın gerisine kendi çocukluğuna ve kendi çocukluğuna, bakın kendi çocukluk dönemlerine veya çok daha, evet, ilk çok daha erken dönemlere, bakın çok daha erken dönemlerine bile uyarlama pratiği ile vurgulanmıştır diyor. Evet, uyarlama pratiği ile veya uyarlama uygulamasıyla şeklinde söyleyebiliriz. Vurgulanmıştır diyor. Yani cevabımız C seçeneği. Evet, 30. soruyla devam ediyoruz. In most of her novels, she draws a pre-industrial rural scene or the small town life of the English Midlands. Blah blah blah. She sees with a combination of nostalgia and Nostalgia and candid awareness of its limitations şeklinde bitiriyor arkadaşlar. Burada da romanlarının çoğunda sanayi öncesi bir kırsal manzarayı, evet, sanayi öncesi bir kırsal manzarayı çizer ya da betimler şeklinde söyleyebiliriz. Veya diyor or İngiliz iç kesimlerinin küçük kasaba veya küçük şehir yaşamlarını çizer. Devamında bakın virgülden sonra bir boşluk ifadesi ve tam bir cümle. O sınırlarının geçmişe özlem. Evet, sınırlan veya sınırlamalarının geçmişe özlem veya içtenliği birleşimiyle, içtenliğinin bilincinin, içtenlik bilincinin birleşimiyle diyor, görür diyor. Evet, bunu onlarla görür şeklinde devam ediyor. Bakın burada virgülden sonra whose ifadesi den sonra zamir gelemez arkadaşlar. İşte whose'dan sonra whose burada aslında iyelik katan bir ifadedir. Ve devamında işte bir isim ifadesi kullanılmalı. Uygun düşmüyor. Yine virgülden sonra what ifadesi var. Bu şekilde kullanımı, yani relative clause arkadaşlar. Buradaki ifade the English tam bir cümleyi de niteleyebilir. English High Midlands dediği İngiliz iç kısmı, yani iç bölgelerli kısmını da söyleyebilir. What ile olan kısmı da eliyoruz arkadaşlar. Who kendinden önce, virgülden önceki kısım da bir kişiden bahsetmek için onu da eliyoruz ve zamandan zaman bildirmek için de bunu da eliyoruz ve burada arkadaşlar E seçeneği which uygun cevabımız 30 için E diyoruz ve böylelikle sosyal bilimler kısmının 3. 10 soruluk kısmını da çözümlerini gerçekleştirmiş olduk. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. See you later. Bye.